Şimdi start verildi ve Sadettin Sükan adına düzenlenen koşu başladı. Liderliği iç kulvardan yarışa başlayan 2 numaralı Wolf Polat almıştı. Ortadan atağa kalkan 3 numaralı Lucky Justin ve 9 numaralı Tefo Bey şimdi tempo artırıp geldiler. Bunlardan 9 numaralı Tefo Bey öne geçerken ikinciliğe 12 numaralı Bibahan girdi. Bir boy kadar geride 3 numaralı Lucky Justin iç kulvarda üçüncülükte. Yarım boy gerisinde dördüncülükte 6 numaralı King Ova var. Onun dışına da 10 numaralı Tarma Tebebi geldi. 3 boy kadar geride. Ortada 4 numaralı Dabbe var. Yanında 11 numaralı Aslan Luigi, dışta da 5 numaralı Gold Power yer tuttu. Gold Power'ın 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Wolf Polat var. Wolf Polat'tan 1-1,5 boy kadar gerideydi. Şimdi yanına kadar geldi 7 numaralı Bozdağ Bey'i. Bozdağ Bey'inden de 1,5-2 boy kadar geride 8 numaralı Bikati, 2 boy geride son sırada kalan 1 numaralı Dame Time. 1200 metre start yerine yaklaşıyor atlar. Şimdi liderlik 10 numaralı Tarma Tebebi'de. Ondan yarım boy kadar geride. İkincilikte 12 numaralı Bibahan var. 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Gold Power. Yanında 3 numaralı Lucky Justin, içeride 9 numaralı Tefo Bey. 2 boy geride ortada 6 numaralı King Ova. Yarım boy gerisinde dışta 7 numaralı Bozdağ Bey'i. Onun yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 11 numaralı Aslan Luigi var. Aslan Luigi'den 1,5 boy geride 4 numaralı Dabbe. İçinde 2 numaralı Wolf Polat. 1,5 boy geride 8 numaralı Bikati dışına geldi. 1 numaralı Dame Time. Atlar son 600 metreye yaklaşıyor. 10 numaralı Tarma TBB bir boy farklı liderliğini sürdürüyor. İkincilikte 12 numaralı Bibahan var. İçeride ise 9 numaralı Tefo Bey. Yarım boy kadar geride ortada 5 numaralı Gold Power, dışına geldi 7 numaralı Bozdağ Bey, içeriden virajı alan 3 numaralı Lucky Justin bir boy kadar geride ortada 6 numaralı King Ova, dıştan 8 numaralı Bikati, 4 numaralı Dabbe de atağa kalkıyor. Atlar son 400 metreye girdi. Ortadan hücuma kalkan 9 numaralı Tefo Bey yakaladı 10 numaralı Tarma TBB ve şimdi liderlik öne geçti. En iç kulvara da 11 numaralı Aslan Luigi geliyor. Son 200 metreye girildikten sonra 9 numaralı Tefo Bey lider içeriden. 11 numaralı Aslan Luigi geliyor. Son 50 metre. 11 numaralı Aslan Luigi geliyor. Aslan Luigi kazanıyor yarışı. 9 numaralı Tefo Bey ikinci. 8 numaralı Bikati üçüncü. 6 numaralı King Ova dördüncü. 5 numaralı Gold Power'da 5. oldu. Sadettin Sükan adına düzenlenen koşuyu 11 numaralı Aslan Luigi Halis Karataş'la kazandı.